Kuzey Kralı Huya. Aşırı bir nefret. Central Plains'teki insanlar. Yapmam gereken, onu mümkün olan en kısa sürede tutmaktı. Bana karşı gelse bile, huzur içinde bir arada yaşama. En azından, mümkün olduğunca ertelemek.
Orijinal Küçük Prenses. Vücudunda bir şey var.
Bu anı izle. Bu genç lord, ama katil. Bir şey biliyorum. Neden Chu Yanswang bir yıl önce geldi? Kendini korkuttu. Dostça davranıyorum. Gel ve öp. Han neden böyle?
Benim ailem. Hassas bir kadına gerek yok. Ondan sonra acı çekmenizi sağlar. Daha iyi. Siz orta ovalar. Nasıl oldu? Kimliğimi çağırın. Kocası. Seni gezmek için inisiyatif al.
Bir dakika, bir dakika. Pishian. Bu dövüş sanatlarında, kuzeydeki lord önünde bakmasını sağlayacak tek şey, Zhou Hanedanlığı generali. Sadece Pishian vardı. Geçmiş yaşam. Tüm generallerde sadece Huyan'ı görmek, koşarken, sadece Pishian onunla savaşabilir. Şimdi bahse girerim. General Pishian'a bakıyor. Şimdi evli, benim kraliçe kız. En sevdiği kadın. O da çok fazla askeri başarılar kazan. Geri dön ve uzun surat ver. Her gün seni almak istiyor. Bianc baş, triumf. Evlendiğimi sanıyorsun. Vazgeçti. Burada öldüğümü sandı. O zaman bir bahane bul. Babama ver. Seni haçlı paçavrası.
Beni yüz yüze azarlamaya cüret edersin. Bunu yapan son haberci. Kafatası uzun zaman önce şehir duvarına asıldı.
Bu kadar. Burada ölürsem. İntikamımı aldı. Bugün kan kazanırsa. O zaman yap.
Hala biraz kemik. Önceki prenseslerden daha fazla, çok daha iyi.
Zhou Chao ve prenses ondan az değil. O sırada Huyanan bir lord değildi. Onlarla evlenmiş, belki daha acımasız bir adam. Onların yaşadığı darbe daha zor olabilir mi? Bu daha ilk gündü. Gelecek günler. Korkarım daha zor olacak.